Açısından çok yanlış.
Şimdi Galatasaraylı izleyicilerimizin özellikle ilgisini çekeceği bir konuya değinmek istiyorum. E, kitabınızda Galatasaray'ın hem ismi hem de renkleri konusunda e, yine tarihi bilgiler sunuyorsunuz bize. Biraz anlatabilir misiniz Galatasaray rengine ve ismine nasıl kavuştu?
Siz Galatasaraylı mısınız?
<laughs> Bunu cevaplayayım mı?
Tabii.
Değilim.
Fenerbahçeli.
Evet.
Ben Fenerbahçe anlatayım sana o zaman. <laughs> Fenerbahçe anlatayım. Şimdi bu Fenerbahçe'nin simgesi neden Kanarya?
<laughs> İçeriden büyük bir alkış geldi. <laughs>
He. Neden Kanarya? Neden Kanarya? Bakın çok önemli. Şimdi Galatasaray neden aslan olduğu belli. Saray Mektebi aslan sarayın simgesidir. E, saray aslanları vardır. Aslanhane vardı sarayda. Özellikle e, İstanbul'da önemli günlerde saray aslanları gezdirilirdi. Bu yüzden. Peki neden Kanarya? Kanarya'nın öyküsü daha güzel. Ben Fenerbahçe değilim, Galatasaray değilim. Yanlış anlamayın. Ben şair, şa, şair bir şair olarak konuşuyorum.
Fenerbahçe'de daha güzel diyormuşum. Benim Galatasaraylı izleyicilerim artık izlemeyecek beni. <laughs>
Şimdi e, İstanbul'da bugün Kurbağalı Dere diye bilinen, Kurbağalı Dere diye bilinen o bölgede yüz yıl önce sabahın erken saatlerinde bir yığın insan görürüz. Daha güneş doğmak üzere otururlar, yanlarında kafesler, kafeslerin üstleri örtülmüş. Güneş doğar ve Tevfik Fikret'in şiirini yazdığı kurbağa serenatı başlar. Kafeslerin içinde kanaryalar var. Kurbağanın sesini en iyi taklit eden kanarya, en iyi öten kanaryadır. Yani biz taklitçi kuş olarak papağanı biliriz ama onların piri aslında kanaryadır. Taklit ettiği insan olmadığı için unuttuk, kurbağayı taklit ediyor diye. Kuşbazlar oraya gelirdi ve kanarya ile simge, simgeleşmiş. Hemen o güzel derenin o zamanlar <laughs> tabii yanında kurulan bir futbol takımında simgesi elbet kanarya olacaktı. Ve İstanbul'un ilk açık hava dans pisti de oradaydı. Ve çok güzel kanarya lakaplı bir kadın sarı elbiseleriyle orada dans edermiş. Ne kadar güzel değil mi? Bu da şairane.
E, Galatasaray ismini de açıklayalım.
Galatasaray tabii, tabii e, o, o biliniyor şüphesiz.
Galatasaraylı izleyicilerimize de haksızlık olmasın.
Onu zaten yazdım. E, işte Saray Sultanisi'nin e, Sultanı şey mektebi. E, renkleri çok ilginç. E, Ali Sami Bey edebiyat dersinde kuruluyor. Onda kuruluş çok ilginç. Bir edebiyat dersinde arkada fısır fısır konuşuyorlar ve bir kulüp takım kurmaya karar veriyorlar. İlk maçları da zaten e, Saint Joseph'le ve onlar diyor Galatasaraylılar, Galatasaraylılar diye, yani Galatasaray'ın adını Saint Joseph Lisesi.
Evet. Evet.
On, rakip koymuştur.
Rakip takım koyuyor aslında Galatasaray'ın ismini.
Bu, bu çok güzel. Bu da çok güzel. E, gidiyorlar kumaş beğenmek için önce kırmızı beyaz yapıyorlar. Saray karşı çıkıyor. Kırmızı beyaz ulusal renkler olmaz diye. Olmaz diye. E, kumaş, bir kumaş dükkanında Sultanahmet'te kumaş seçerken iki tane top üst üste geliyor. Sarı kırmızı. <laughs> Aa, bu olsun diyorlar ve onu kabul ediyorlar. Çok güzel.
Evet, evet. Biraz tesadüfi oluyor diyorsunuz.
Tamamıyla rastlantı. Güzel ama hayatta bu da var.